Bilge Hanım, iyi günler.
Buyurun.
Bir dakika 5 dakikanızı alabilir miyim acaba? Ben şey diyecektim.
Ne diyecektiniz?
Havuz ne taraftaydı acaba?
Havuz mu? Burada işte.
Ah, görmüyorum. Ne güzel bir havuz değil mi? Tıpkı sizin gözleriniz gibi. İyi günler.
İşte Bilge de geldi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Al canım. Seni sadece bir iş ortağı değil, kendime bir abi, bir kardeş olarak da görüyorum. Ekrem abi. <laughs>
O halde ben de kadehimi bu güzel ortaklıktan doğan sinerji için kaldırıyorum.
O zaman sinerjiye, enerjiye ve kasinoya. <laughs> Saate.
Oh, Tezcan. Su mis gibi mis ama biraz yakıyor. Kamil, Kamil. Karşıda iki tane manita var. Sabahtan beri beni kesiyorlar. Gidip akıllarını alalım mı lan?
Oğlum Tezcan onlar bize bakmaz lan.
Kim? Neyine bakmayacak lan? Estetik olacaksın oğlum kadına karşı estetik. Hı. Estetik olmadı mı kadından sana meyve yok. Hı. Tamam mı? Karnını içeri çekeceksin. Göbek yokmuş gibi davranacaksın. Yılan olacaksın anlayacaksın. Hı. Seyret abini. Kamil belim. Ne? Belim mi? Dur dur. Dur dur Tezcan dur dur dur. Dur dur dur. Dur. Çok tamam bırak. Bırak bırak bırak. Hı. Çok uzun zamandır böyle içeri nefes alıp vermiyorum bir anda olunca. Damar damar üstüne geldi içeride. Hı. Risk attı. Hı. Affedersiniz, şenzlok boş mu acaba?
Hayır, görmüyor musun? Dolu. Arkadaşlarımız gelecek birazdan.
Kamil, naz yapıyorlar, naz çök. Merhaba, ben Tezcan. Bu da Kamil. Hanımefendiler, memleket neresi?
Almanya.
Oğlum karılar Almancı çıktı, yırttık.
Neresinden? Şş, bizim yanımızda öyle başka erkeklere el sallamalar falan olmuyor ha.
Sana ne be, sapık mısın sen?
Vay be. Demek biraz önceki o bakışlar yalan da ha.
Hayırdır beyler, burası bizim yerimiz.
Aa, abi kusura bakmayın, biz yanlış geldik galiba.
Uzatmayın lan, yürüyün.
Sen kime lan diyorsun lan?
Kamil, Kamil kurban olayım yapma bak bir dakika dur, adamlara bak lan. Abi.
Bunlar sizin ekip değil mi Ekrem abi?
Evet.